Ederim Menkıbe Hanımcığım. Buyurun, buyurun, buyurun.
Bu iş tamam. En geç yarın evlenirler. Mazhar. Mazhar.
Uyandım, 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 uyandım.
Ne oluyor be?
Beni korkutma. Şaka yapma, tamam uyandım, kalktım, sabah oldu.
Mazhar, minik kuşum, neredesin? Uyanmadın mı yoksa daha?
Uyandım, uyandım, uyandım uyanmasına. Üf. Hayrola, ne işin var burada böyle sabah sabah anne? Yoksa bana yine hayırlı bir kısmet mi buldun?
<laughs> Evet, hayırlı bir kısmet buldum doğru. Ama sana bulmadım bu sefer.
Peki kime, kime?
Kendime buldum.
Ne, ne, ne?
Kendime buldum dedim. Yani eğer kısmetse Gazanfer Bey'le hayırlı bir izdivaç yapacağız gibi görünüyor.
Hayır efendim, olamaz. Yapamazsınız.
Bal gibi de yaparız, reçel gibi de yaparız. Sen evlenmiyorsun diye herkesi de evlenemez mi zannediyorsun?
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Anne, ne oluyor Allah aşkına sana ya?
Bana hiçbir şey olmuyor. Şimdi birazdan Gazanfer Bey gelecek. Onunla nikah düğün alışverişine çıkacağız. Ah, geldi bile işte.
Anne gel, yol yakınken şu işten vazgeçelim. Ele güne rezil olmayalım ya.
Bana bak, çok konuşma da git kapıyı aç hadi.
İyi, iyi. Gelinlik de giy bari.
Giyeceğim, elbette giyeceğim. Hatta Gazanfer Bey ile birlikte gelin arabasına binip korna çalarak dolaşacağız. Ha ha hay!
Ha, hoş geldin baba.
Günün hayırlı olsun Mazhar Bey efendim.
Senin de babacığım, senin de babacığım. Buyur gir, gir.
Ay ay. Ah.
Hoş geldiniz Gazanfer Beyciğim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ben de burada sizi beklerken minik kuşumla oturmuş biraz sohbet ediyordum.
Of, of.
Hayrola, sizi pek keyifsiz gördüm.
Mersin'e gidiyorum.
Mersin'e mi?
Mersin'e mi?
Evet, Kuzey Anadolu fay hattının ince ve uzun bir kolu ta bizim Mersin'deki eve kadar uzanıp artçı bir depremle evi yıkmış.
Oha! Olamaz yani.
Bu kadarı da olmaz.
Vallahi ben de şaştım kaldım. Hayır, bu fay hattının bana gıcığı mı vardır nedir anlayamadım. Ama netice itibariyle gitmek zorundayım.
Üf, bütün bu olanlar yetmiyormuş gibi şimdi de yağmurlar kesiliyor.
Peki ne zaman döneceksiniz? Hemen dönecek misiniz?
Vallahi hiç zannetmiyorum. Evi yeniden yapmak epey bir zaman alacaktır. Zaten önceden de o evi ben kendi başıma yapmıştım. Ama bu sefer temelini daha derin kazacağım ki sağlam olsun. Hadi hoşça kalın, kusura bakmayın.
Güle güle, güle güle, güle.
Güle güle baba, güle güle. Hadi kolay gelsin baba.
Peki ben ne yapacağım şimdi? Yani kendimi 2 gün içinde 2 kere dul kalmış kadınlar gibi hissediyorum.
Ben de kendimi kaka yapıp rahatlamış kuşlar gibi hissediyorum.
<laughs>
Oh, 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 oh.
Ah, ne kadar şanssızım gözüm abla. Bu ne kör talih, sanki kör salih gibi kötü kötü espriler yapasım geliyor.
Ah ne diyeyim Ruhsar'cığım, bazen talihsizlikler böyle hep üst üste gelir işte. Dur bakalım, bu düğmesine basınca bomba gibi patlayan televizyon uzaktan kumandası acaba Saadettin'imle beni birbirimize kavuşturacak mı?
Kimi ayarlasam olmuyor ya.
Benim gibisin desene. Ben de ne yapsam ölmüyor şu herif.
Hangi herif?
Kim olacak? Saadettin tabii. Adamın bir türlü ölmediği yetmiyor gibi zamparalık üstüne zamparalık yapıyor. Ay evlenecek diye ödüm patlıyor vallahi.
Evleneceği birisi ha. Neden olmasın?
Oh, çok affedersiniz. Çok özür dilerim. Çok affedersiniz güzel bayan.
Ama yani biraz dikkatli olun beyefendi.
Buyurun efendim.
Koskoca yolda gelip bana çarptınız.
Ne kadar şanslıyım ki sizin gibi güzel bir bayana çarptım. İzin verin kendimi size affettirebilmek için bir kahve ısmarlayayım bayan.
Ama nasıl olur bilmem ki yani daha birbirimizi tanımıyoruz bile.
Efendim kafeteryaya gidene kadar yolda konuşur, tanışırız.
Gidelim öyleyse.
Buyurun efendim.
Yuppi! Bu iş tamamdır.
Ne? Olamaz. Saadettin Menkıbe Hanım'la birlikte baş başa. Ama nasıl olur bu? Ruhsar? Vay alçak. Bunu da yaptın ha? Menfaatlerin için gözüm ablanı harcadın ha? Püh, yazıklar olsun sana.
Saadettin Beyciğim, eğer sizin için de bir mahsur yoksa sizi oğlum, Mazhar'ım, minik kuşumla tanıştırmak istiyorum.
Tabii efendim, ne demek efendim, ne demek hanımefendiciğim. Siz emredin, kiminle isterseniz ben onunla tanışmaya dünden hazırım.
Benimle evlenmek istediğinizi oğluma sizin söylemeniz daha doğru olur bence. Yani siz söylerseniz anlayış gösterecektir eminim.
Siz hiç merak etmeyin. Ben oğlunuzla erkek erkeğe konuşup onu evliliğimiz konusunda ikna etmeye hazırım.
Faruk Fiyonklu makarnaları. Fiyonk makarnada nedir ki deyip geçmeyin. Makarnada fiyonk ciddiyettir. Faruk Fiyonklu makarnaları makarnaların en ciddisidir.
Ben de seninle ciddi bir şey konuşacaktım kocacığım.
Ciddi bir şey mi? İyi, konuşabilirsin, dinliyorum.
Bak Mazhar, sevmenin ve sevilmenin yaşı yok biliyorsun ki. Hatta beni örnek alırsan dünya değiştirmek bile sevgiyi engelleyemiyor.
Allah Allah. Dur bakalım bunun sonu nereye varacak çok merak ediyorum.
Demem o ki.
Ruhsar, Menkıbe Hanım'a kocam Saadettin'den başka bulunacak adam yok muydu ha? Ay çok alçak bir ruhmuşsun.
Bir dakika gözüm abla, onlar kendileri istediler ama.
Sus bakayım. Bari yalan söyleme, gözlerimle gördüm, sen de yanlarındaydın.
Ruhsar ne olduğunu bana anlatır mısın lütfen?
Annenle Gözüm ablanın kocası Saadettin tesadüfen tanıştılar ve birbirlerine aşık oldular. Hepsi bu.
Hepsi bu falan değil. Senin daha adiliklerin var.
Yok yok yok. Yavaş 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 anlatın, sakin olun. Çünkü benim kafam karıştı.
Şimdi gitmek zorundayım. Bilgisayarı uzun süre boş bırakamam. Ama şunu hiçbir zaman unutma. Kocamı başkalarına kaptırmak niyetinde hiç değilim. Onun bir an önce ölmesi için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Gözüm abla lütfen. Beni dinlemedi ki.
Buyurunuz Saadettin Beyciğim. İşte minik kuşumun yuvası burası. Minik kuşum.
Merhaba Bülüküş Bey.
Merhaba, benim adım Minik Kuş Bey değil, Mazhar Bey. Anne, anne biraz gelir misin? Biraz konuşabilir miyiz?
Şimdi konuşulacak değil, yapılacak şeyler var. Bunların en başında da senin medeni bir insan olarak benim izdivaç yapıp mutlu bir yuva kurmama anlayış göstermen geliyor.
Anne olur mu öyle şey?
Merak etme evlat, senin için çok iyi bir baba olacağım. Menkıbe Hanım'la sonradan yapacağım çocuklardan seni asla ayrı tutmayacağım.
Allah'ım sen bana sabır ver.
İsterseniz bu gergin havayı dağıtmak için bir müzik çalalım ha, ne dersiniz?
Evet. Yani gergin...
Aman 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 Saadettin Bey, olur mu aman.
Dokunma anne, dokunma. Bana da değmesin, dokunma. Anne dokunma.
Az kalsın ölüyordum. Verilmiş sadakam varmış.
Aman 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 dikkat edin Saadettin Beyciğim. Allah korusun evlenmeden önce öleyim öleyim demeyin. <laughs>
Evet, buyurun, buyurun efendim, oturun, buyurun, buyurun, oturun.
Buyurun efendim, buyurun buyurun. Oh, vah vah vah.
Ne oluyor bana böyle ya?
Aman yavaş yavaş. Evlilik heyecanı başınızı döndürdü herhalde. <laughs> Buyurun efendim, buyurun geçin şöyle oturun, buyurun.
Kapıya bakayım ben.
Buyurun efendim, buyurun. Aman aman yavaş yavaş yavaş.
Buyur. Ha, kanka sen miydin? Gel bakalım.
Merhaba kanka.
Merhaba canım, gel.
Kanka, seninle çok önemli bir konuda konuşmak istiyorum kanka.
Ne var? Konuş kankacığım, konuş, dinliyorum, konuş.
Şey diyecektim kanka.
Ne diyecektin oğlum, söyle hadi be.
Saat kaç diyecektim ama öğrenmesem de olur. Hoşça kal.
Oh, hoppala, buna da bu aralar bir şey oldu ha. Yılanlar tıs tıs beynini yedi herhalde.
Ay, ay bir türlü ölmüyor. Ama ben ne yapacağımı biliyorum. Adi ruhsar. Saadettin'i öldürmekten vazgeçiyorum ve...
Ne aksiliktir, önce elektrik çarptı sonra düştüm. Hayırdır inşallah.
Aksilik oluyor işte efendim zaman zaman.
Buyurun.
Rahatsız ediyorum.
Hanımefendi, hanımefendi bir dakika.
Bir adres soracaktım da.
Adres mi soracaktınız? Adres.
Amanın güzel bayan, tam yerine geldiniz. Buraları adeta avcumun içerisi gibi bilirim. Buyurun ben size o adrese gidelim gidelim götürelim.
Maşallah.
Saadettin Bey nereye? Saadettin Bey hu!
Gitti canım, cananı.
Saadettin Bey! Ay durun ayol. Hani benimle evlenecektiniz? Saadettin Bey!
Güle güle sana. Hepsini sen yaptın değil mi bunların? Ha?
Vallahi bu sonuncusunu ben yapmadım. Herhalde Gözüm abla yapmıştı.
Ha, sonuncusunu yapmamış. Peki diğerlerini niye yaptın?
Anneni evlendirirsem seninle uğraşmaz diye düşündüm. Böylece seni evlendirmeye çalışmayacaktı.
Peki hiç düşündün mü? O beni evlendirmeye çalışsa da acaba ben evlenir miyim? Ben senden başkasını sevebilir miyim? A benim gerzek, kuş beyinli, Mongol, spastik ruhum. Ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El